Belki de şu son şeyi yapmadığımız için oldu. Şimdi başladı. Tekrar şöyle hızlıca geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Java nesne tabanlı programlama dilindeki operatörlerden bahsedeceğiz. Operatör önceden tanımlanmış bir takım matematiksel ya da mantıksal işlemler yapmak için kullandığımız özel karakterler dedik arkadaşlar. Bu nedir? Demek ki şu matematik işlemini yapan artı ya da buna benzer işaretlere operatör diyoruz. Ama bu toplama yapabilmem için neye ihtiyacım var arkadaşlar? Sayılara ihtiyacım var. Öyle değil mi? Bu sayılara da ne diyoruz? Operand diyoruz arkadaşlar. Operand diyoruz. Mesela x artı y. Buradaki artı nedir? Operatör. Y ve x de nedir arkadaşlar? Operanttır. Bunu da öğrenmiş olalım. Java'da ve diğer aslında programlama dillerinde operatörleri iki ayrı grupta inceleyebiliriz. Yapılarına ve işlevlerine göre sınıflandırılabilir arkadaşlar. Yapılarına göre bakın yeni şeyler öğreniyoruz. Unary operatörler. Anlamaya çalışalım. Kelimeleri kavramaya çalışalım. Unary, unique falan demiş hatırlarsanız. Unique tek demekti değil mi? Unary de ona benzer bir kelime. Tek operandı olan operatör. Yani hani toplama operatörü için neye ihtiyacım var? En az iki tane operanda ihtiyacım var değil mi? Unary operatörler neymiş? Yani ben şu artıya benzer bir tane operatör kullanacağım ama yanında sadece bir tane bir şey olacak arkadaşlar. Hatırladık mı acaba? Mesela A diyorduk, ne diyorduk? Artı, artı diyorduk değil mi? Bakın bir tane operant. Bir tane operatör var. Operant ne? Bir tane. Ya da işte ne diyorduk? B eksi eksi. Şu nedir? Operatör. Şu nedir? Operant. Unary dediğimiz neymiş? Tek operantlı arkadaşlar. Bir tane operandı var. Operatörümüzün bir tane operandı varsa buna ne deniyormuş? Unary operatörlermiş. Bir de binary operatörler varmış. Binary'de de neymiş? Binary zaten binary ne demekti? İkili sayılarda değil mi? 0 ve 1 manasında, yani 2'yi gösteriyor arkadaşlar. İki operand olan. Mesela A artı B nedir? Şöyle yaptığımız zaman A artı B nedir arkadaşlar? İki operantlı bir işlemdir. Artı operatörü kullanarak. Ternary ise 3 operandı olan operatör. 3 tane operandı varmış. Birazdan bunlara ait örneklerden bahsedeceğiz. Bunlar operatörler nelermiş mesela arkadaşlar? Artı artı neydi?
Bir artırıyordu değil mi? Eksi eksi bir azaltıyordu. Artı toplama, eksi çıkartma işlemi yapıyor. Ünlem işareti ne işe yarıyordu? Hatırlayan var mı bilmiyorum. Umarım hatırlıyorsunuzdur. Değildir demekti. Evet, yine buna benzer checked, unchecked, type of, size of gibi diğer unary operatörlerden bahsedilebilir. Binary operatörler, yani şu artı yanlış oldu galiba. Pardon, evet. Biner operatörler nasıl arkadaşlar? Bunlara en az iki tane gerekiyordu değil mi? En az iki tane gerekiyordu. Şurada artı ve eksinin olmaması lazım. Yanlış oldu buraya. Niye böyle olmuş? Evet. Biner operatörlerde ne var arkadaşlar? En az iki tane olması gerekiyor. İşte toplama gibi, çıkartma gibi, büyük eşittir gibi. Birazdan bunlara geleceğiz arkadaşlar. Eşittir değil gibi vesaire. Terner operatörlerde ise 3 tane operant var. O da soru işareti ve iki noktayla birazdan uygulamasını yaptığımız zaman görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi neydi? Operatörler ikiye ayırmıştık. Yapılarına göre 3 tane operatörümüz var. Unary, binary, ternary arkadaşlar. Bir de işlevlerine göre burada da 6 tane operatörümüz var. Aritmetik operatörler, karşılaşma operatörler, mantıksal, bitsel, atama ve özel amaçlı operatörler. Tabii işlevlerine göre bir sınıflandırma yapıyoruz ama mesela aritmetik operatörde ne diyeceğiz? Artı diyeceğiz değil mi? Artı. Ama artı dediğimiz zaman aslında bu bir taraftan da aritmetik operatörken aynı zamanda nasıl bir operatör arkadaşlar? Binary operatör. Öyle değil mi? Binary. Yani binary ne demekti? İki tane operandı olan operatör demekti arkadaşlar. Karşılaştırma operatörleri büyüktür, küçüktür değil mi? Mesela büyüktür, küçüktür nedir? Bu da binaridir. Öyle değil mi? Ya da şu nedir? Kendi başına eşittir nedir arkadaşlar? Atama. Değil mi? Ama iki tane eşittir olursa karşılaştırma. Eşit mi? Değil mi? Mantıksal operatörler V veya değil falan bunlar. Bitsel operatörler. Yani ne demek arkadaşlar? Bitsel demek bit düzeyinde işlem yapan operatörler demek. Bit düzeyinde, yani birlerle sıfırlarla ilgili işlemler yapan operatörler demek. Birazdan örneğini vereceğiz. Atama ve işlemli atama operatörleri. Atama operatörü nedir mesela? Bu nedir? Bir atama değil mi? İşlemli atama ne? Mesela eşittir artı dersem ne olur? Arkadaşlar toplar, sonucu bu tarafa atar falan. Bir de özel amaçlı operatörlerimiz söz konusu arkadaşlar. Pekala, devam ediyoruz.
Aritmetik operatörler işte burada artı eksi dediğimiz gibi eşittir vesaire. Bu da aslında nedir? Bir aritmetik operatör. Yani bir artırıyor. Eksi eksi ne yapıyor? Bir azaltıyor. Karşılaştırma operatörleri küçük büyüktür, büyük eşittir, küçük eşittir, eşittir, eşit değildir falan bunlar var. Mantıksal operatörler veya ve bir de bu da nedir arkadaşlar? Değil dediğimiz operatörler. Bitsel operatörler de arkadaşlar bit düzeyinde işlem yapan operatörler. Biraz karışık olduğu için daha kolay anlayalım diye sadece şu ikisinden bahsedeceğiz. Bitleri sola doğru kaydır, bitleri sağa doğru kaydır. Pekala sorayım. Bir taraftan yazabilirsiniz mesaj olaraktan. Bir sayıyı mesela 1, 0, 0 ve 1. Evet. Şurada da 0 olsun. Burada da 0 olsun. Mesela şöyle 0, 0 olsun. 2, 4, 6, 8 tane 0 olsun. Şu bitleri bir bit sola kaydırsam sayı ne olur? Bir bit sağa kaydırsam sayı ne olur? Bir bit sola kaydırdığım zaman ne olacak? Şu 1 şuraya gelecek. Şu 0 şuraya gelecek. Şu 0 şuraya gelecek. Şu 1 de şuraya gelecek. Yani benim yeni sayım ne olacak? Şöyle olacak. 1, 2, 3, 1, 0, 0, 1, 0 olacak. Bir bit kaydırdığım zaman sayı ne oluyor? Sola doğru kaydırdığım zaman, sağa kaydırdığım zaman bir bit ne oluyor? Aslında gene bir matematiksel işlem. Bakalım bunu çözebilecek misiniz? Evet. Operatörlerle ilgili paylaşacağımız bilgiler bu kadar arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bu operatörlerle ilgili örneklerimize geçelim. Örneklere geçmeden önce videomuz daha fazla yer kaplamasın diye bu videoyu burada sonlandırayım. Sonra tekrar yeni bir video ile yeni bir derste yeniden bir kere daha başlamış olalım arkadaşlar.